Orada bir karı koca yaşadı. Uzun zamandır çocuk sahibi olmak istiyorlardı ama o orada değildi.
Oh.
Bir gün karım hastalandı. Kocası ona en çok ne istediğini sordu. Karısı yakınlarda en güzel çiçeklerin çoğunun büyüdüğü muhteşem bir bahçe olduğunu söyledi. Bahçede güzel bir Rapunzel var. O kadar taze ve o kadar yeşil görünüyor ki gerçekten tatmak istedi. Ancak bahçe yüksek bir çitle çevriliydi ve bu bahçe tek bir cadıya ait olduğu için kimse girmeye cesaret edemedi. Büyük bir güce sahipti ve dünyadaki herkes ondan korkuyordu. Koca karısını çok sevdi ve ne pahasına olursa olsun onun için bir Rapunzel almaya karar verdi. Ve böylece alacakaranlıkta büyücünün bahçesine taş çitin üzerinden aceleyle tırmandı, bir avuç dolusu yeşil Rapunzel aldı ve karısına getirdi. Hemen kendine bir salata yaptı ve açgözlülükle yedi. Bu salatayı o kadar çok sevdi ki ertesi gün öncekinden daha fazlasını istedi. Kocası tekrar bahçeye girdi ama cadı çoktan önünde duruyordu. Kızgınlıkla ona baktı ve Rapunzel'i çaldığı için çok para ödeyeceğini söyledi.
Oh.
Cadıya kızmamasını istedi çünkü çok hasta olan karısı için Rapunzel'i yırttı. Ve onu çok seviyor. Cadının öfkesi biraz geçti ve eğer doğruysa, istediği kadar Rapunzel toplamasına izin vereceğini söyledi ama bir şartla.
Okay.
Karısına doğacak çocuğu cadıya vermek zorunda kalacak. Koca korkuyla hemfikirdi.
Okay, okay.
Karısı bir kızı doğurduğunda, cadı hemen ortaya çıktı, çocuğu yanına aldı ve ona Rapunzel adını verdi. Rapunzel dünyanın en güzel kızı oldu. on iki yaşındayken cadı onu bir kuleye kilitledi. O kule ormandaydı ve kapıları veya merdivenleri yoktu. Sadece en tepede küçük bir pencere vardı. Cadı kuleye tırmanmak istediğinde, tırpanlarını aşağı çekmek için Rapunzel'i aradı. Ve Rapunzel'in uzun güzel saçları vardı. Cadının sesini duyar, örgülerini gevşetir, onları pencere kancasına bağlar ve saçlar düşer ve cadı onlara yapışarak tırmanır. Birkaç yıl geçti ve kralın oğlunun kulenin bulunduğu ormanda bir ata bindiği oldu.
Aniden şarkı söylediğini duydu ve o kadar hoştu ki durdu ve dinlemeye başladı. Rapunzel harika sesiyle söyledi. Prens yukarı tırmanmak istedi. Kulenin girişini aramaya başladı, ancak onu bulmak imkansızdı. Bir keresinde cadının, Rapunzel'in onu indirdiği örgülere nasıl tırmandığını gördü. Ve ertesi gün, hava çoktan karardığında, prens kuleye çıktı ve Rapunzel'i aradı. Duydu, örgülerini aşağı çekti ve prens tırmandı. Rapunzel, daha önce hiç görmediği bir adamın kendisine geldiğini görünce çok korktu. Ama prens onunla sevgiyle konuştu ve kalbinin şarkı söylemesinden öylesine etkilendiğini ve onu hatasız görmeye karar verdiğini söyledi. Sonra Rapunzel korkmayı bıraktı ve onunla evlenmeyi kabul edip etmediğini sorduğunda rızasını verdi ve elini ona uzattı. Sadece birlikte nasıl batacaklarını bilmiyorlardı. Prens geldiğinde her zaman yanında bir parça ipek alacağını ve Rapunzel'in ondan bir merdiven öreceğini anladılar. Ve merdiven hazır olduğunda birlikte aşağı inecekler ve gidecekler. Büyücü, bir gün Rapunzel prensi yukarı çekmenin neden daha kolay olduğunu sorana kadar hiçbir şey fark etmedi. Büyücü her şeyi anladı, sinirlendi ve Rapunzel'in güzel saçlarına öfkeyle sarıldı. Onları birkaç kez sol koluma doladım ve sağımla makası tutup onları kestim. Büyücüyü yoğun Rapunzel çalılığına aldı ve oraya sakladı. Kesilmiş örgüleri pencere kancasına bağladı ve kralın oğlu göründüğünde onları aşağı çekti. Prens tırmandı ve cadıyı gördü. Kötü niyetli bakışıyla ona baktı ve Rapunzel'i asla göremeyeceğini söyledi. Prens kederle yanındaydı ve çaresizlik içinde kuleden atladı ama üzerine düştüğü çalıların dikenli dikenleri gözlerine oydu. Kör prens, birkaç yıl boyunca ormanda keder ve keder içinde dolaştı. Her zaman sevgili kaybettiği için yas tuttu ve ağladı. Bir keresinde yoğun bir çalılığa girdi. Birden prens birinin şarkı söylediğini duydu. Ona çok tanıdık geldi ve onunla buluşmaya gitti. Yakına geldiğinde Rapunzel onu tanıdı, boynuna attı ve neşeyle acı bir şekilde ağladı. Gözlerine iki gözyaşı düştü ve prens yeniden görüşüne kavuştu ve eskisi gibi görmeye başladı.
Onu krallığına getirdi ve onlar uzun yıllar mutluluk ve neşe içinde yaşadılar.
Noel arifesinde Fritz ve Mari hediyelerini açmayı dört gözle bekliyorlardı. Aniden kapı çalındı. Elinde bir sürü hediye olan amcasıydı. Çocuklar onu gördüklerine çok sevindi. Sonra hediyeleri açmaya başladılar. Mari süslü bebekleri, oyuncak tabakları ve güzel bir ipek elbisesi aldı. Fritz de istediğini elde etti, muhteşem bir at ve bir fare kralı. Mari ağacın altında bir asker olduğunu fark etti. Sert fındıkları düzgünce kırmak için tasarlanmış fındık kırandı. Kız gerçekten hoşuna gitti. Ama Fritz onun hediyesi olduğunu söyledi ve kız kardeşinden almaya çalıştı. Çocuklar fındık kıranı kolunu koparacak kadar uzattılar. Kırık oyuncak çocuk için gereksiz hale geldi. Mari çok üzgündü ve gözyaşlarına boğulmuştu. Ama amcam askeri tamir etmeyi başardı. Kız mutluydu ve ona nazikçe sarıldı. Gün çok yoğundu, bu yüzden çok geçmeden yoruldu ve ağacın hemen altında uykuya daldı. Mari uykusu sırasında tuhaf sesler duydu. Fare telaşı gibiydiler. Kız gözlerini açtı. Evdeki nesneler olduklarından çok daha büyük görünüyordu. Ve altında uyuduğu ağaç kesinlikle devasa oldu. Mari artan nesneler olmadığını, azaldığını fark etti. Aniden ordusuyla birlikte fare kral şaşkınlık içindeki kızın gözleri önünde belirdi. Mari çok korkmuştu ve kaçmak istiyordu. Ama dev fareler onu durdurdu. Ve sonra bir mucize oldu, fındık kıran ayağa fırladı ve kızı yakaladı. Anında ağaçtan kitap rafına tırmandılar ve orada Fritz'in oyuncaklarına ulaştılar. Bütün bir teneke asker koleksiyonu vardı. Fındık kıran yardım istedi. Askerler hemen ayağa fırladı ve peşinden koştu. Fındık kıran ordunun komutasını devraldı ve askerler fare kralının ordusuyla savaşmaya başladı. Oyuncaklar ve fareler arasındaki savaş şiddetliydi. Ancak maalesef çok fazla fare vardı ve Fındık Kıran'ın ordusu yenilgiye uğramaya başladı. Mari bunu gördü ve saklandığı yerden kaçtı. Ayakkabısını fare kralına fırlattı ve kafasına vurdu ve bilinçsizce yere düştü. Farelerin geri kalanı savaşın kaybedildiğini fark etti ve her yöne kaçtı. Mari Fındık Kıran'a koştu ama fare kralı tarafından ağır şekilde yaralandığı için bilinçsiz yatıyordu.
Kız öldüğünü düşündü ve acı bir şekilde ağlamaya başladı. Ve birden Mari'nin arkasında güzel bir peri belirdi. Kıza yardım etmeye karar verdi. Asasının bir dalgasıyla fındık kıranı canlandırdı. Peri, asasının ikinci dalgasıyla askeri yakışıklı bir prense dönüştürdü. Mari ve fındık kıran birbirlerine sevgi dolu gözlerle baktılar ve gözlerini alamadılar. Peri, asasını üçüncü kez sallayarak, aşık olan çifti tatlılar krallığına taşıdı. Oradaki ağaçlar şekerden, çiçekler marmelattan yapılmıştır. Harika bir yerdi. Mari bir an zevkle gözlerini kapattı. Ve aniden onu adıyla çağıran annesinin sesini duydu. Gözlerini açan kız, ona şaşkınlıkla bakan annesini gördü. Mari de ne olduğunu anlayamıyordu. Kız harika seyahatinden bahsetti ama annesi sadece tatlı bir şekilde gülümsedi. Sonra Mari kollarında kalaylı fındık kıranı gördü. Sonra bütün gece ağacın altında uyuduğunu ve başına gelen her şeyin sadece canlı bir rüyadan ibaret olduğunu fark etti. Birkaç yıl sonra, vaftiz babasının yeğeni Mari ve Fritz'i ziyarete geldi. Eve girer girmez, kız şaşkınlıkla neredeyse yere düşüyordu. Oğlan iki damla su gibi fındık kırana benziyordu. Mari'yi de ilk görüşte severdi. Bir süre sonra evlendiler ve tatlıların sihirli krallığından daha kötü yaşamadılar.